Kıymetli takipçilerimiz, Türk ordusunun dünyadaki başarılarını sizlere ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Bunları hazmedemeyen Türk düşmanları önerimizi kapatmaya çalışıyor. Lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın ki önerimiz açılsın. Değerli izleyenler, B B C'nin haberine göre, Küba Devrimci Silahlı Kuvvetleri, Holguin şehrinden Guantanamo'ya hareket eden helikopterin düştüğünü duyurdu. Kazada, silahlı kuvvetlere ait helikopterdeki beş kişiden kurtulan olmadı. Silahlı kuvvetler, olayla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı. Küba'da, iki bin on sekizde yaşanan uçak kazasında da yüz on iki kişi yaşamını yitirmişti.
Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.